Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bus Simulator Ultimate'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün denemek istediğim bir şey var. Onu deneyeceğim sizlerle birlikte. Van'dan Diyarbakır'a gidiyoruz. Diyarbakır'a almamın nedeni o yüksek dağları, yüksek yokuşları. Peki yokuşları ne yapacağım? Bugün oyundaki retarder sistemini deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekte işe yarıyor mu yoksa sadece bir ses olarak mı konulmuş?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bunu denemek istiyorum.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bunu denemenin en iyi yolu da o dağlarda arabayı yokuş aşağı salacağız.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Eğer araba hız kazanıyorsa zaten demektir retarder sistemi diye bir şey yok. Sadece ses olarak var. Eğer hızı sabit ya da düşüyorsa gerçekten hani etkiliyor. Çünkü ben bu motor işlerinden falan da anlarım arkadaşlar. Ve retarder sisteminin asıl görevi zaten aracın fren kullanmadan yavaşlamasını sağlamak. O yokuşlarda işte ya da şehir işlerinde, trafikte falan filan.
Rota oluşturuldu.
Eğer zaten onu yapmıyorsa öyle bir sistem yok deriz arkadaşlar. Sadece ses vardır. Şimdi ben görmüş olduğunuz gibi sponsorumun önceden hazırlamış olduğu bir skin'i kullanıyorum arkadaşlar. Sevdiğim bir skin. Ve aracımız da 403 arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Tabi bilmiyorum hani yollar o Diyarbakır yoluna çıkacak mı?
Sağa dönün.
Hani dağlık Diyarbakır yoluna çıkacak mı? Mesela İstanbul'dan geldiğimizde Diyarbakır'ın dağ yoluna çıkmıyor. Başka yoldan gidiyoruz. Umarım Van'dan o yola çıkıyordur. Biz de boşuna bölüm çekmiş olmayız. Çünkü yokuş aşağı olması şart. Zaten düz zeminde normalde hangi araç olursa olsun, hangi oyun olursa olsun gazla alakalı bir şey olmadığında hız yavaş yavaş düşer.
Düz devam edin. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle şunları sollayalım.
Koltuklarımızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Boşuna beklemenin de bir mantığı yok.
Afiyet olsun.
Bugün bir de mola vereceğim arkadaşlar. Bir tesiste duracağım, önüme gelen tesiste. Bugün bu tesiste duracağım ve bugün UmSer TV kanalı adına Bus Simulator Ultimate videolarında ilk kez mola vermiş olacağım arkadaşlar. Bu bir ilk olacak yani. Fazla mola vermiyorum. Zaten gerek de duymuyorum normalde ama bugün vereceğim. Anam hava birden karardı. <laughs> Zaten 4 tane şey aldığınızda, ikram aldığınızda arkadaşlar burada vermenin de bir mantığı yok yani. İlk dedim burayı kastetmedim. Zaten daha Van'dan bile çıkmadık ki. Ya abi şehir solladım, itfaiye solladım, geldim buraya çarptım ya. Oho. İşte zaten 4 tane ikram aldığınızda arkadaşlar mutluluğu yükseltmeye yetiyor. Ve hangi yola giderseniz gidin aç gitmiyorlar yani. Yetiyor. %82'ye 80'e düştüğü anda ikramı verin. Bir 20-22 falan bir şey geliyor. Mutluluk şey geliyor.
Sağa dönün.
Doyma oranı geliyor. O da yetiyor. Yalnız 403 de çok iyi tırmanıyor. Çok güzel bir otobüs arkadaşlar. Gerçekte de burada da. Yollar da güzel yani. Van'ın yolları falan güzelmiş.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ben daha da yer açacağım zaten. Bu sefer ülke dışına çıkmayı planlıyorum arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İnşallah olursa ülke dışından bir yerden yer açacağım.
Afiyet olsun.
Yer önerileriniz olursa tabii ülke dışından yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi işte şuradan şuraya aç falan filan diye belirtebilirsiniz. Çünkü dışarıda fazla yerleri tanımıyorum. Hani oyun açısından. Neresi daha uzak, neresi daha yakın olur bilmiyorum. Hani en güzel bildiğiniz yerler varsa yazın. Şu ileride evet Diyarbakır Dağı var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu ilerideki, şimdi kaza yapacağız ya. Şu ilerideki benzinlikte duracağım, mola vereceğim. İlk molamızı vereceğiz burada arkadaşlar. Bakalım ya, hayırlısı. <laughs> Şöyle yanaşalım.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
UmSer TV ilk molasını verdi.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bir de mazot da alacağız arkadaşlar. Mazot da bitmesin yani. Biraz fazla içiyor araç. Yani burada da bayağı iyi bir görüntü oluştu. <laughs> Arkadaşlar kanala destek çıkmayı unutmayın lütfen. Abone olun. Abone olmayan bir kesim var. Onlara sesleniyorum. Lütfen abone olsunlar. Sonuçta bir destektir yani. Videolara like atıp yorum yapmayı da unutmayın.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Herhangi bir düşünceniz, fikriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz ya da UmSer TV Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Gelen bütün mesajlara bakıyorum. Hadi geliyorlar, binin. Daha bir retarder sistemini kontrol edeceğiz ya. Bu yolun amacı yok kardeşim, hadi ya. Sizi mi bekleyeceğim burada? Evet, onları bekleyeceğim. <laughs> Sonuçta parayı onlar veriyor değil mi? Hadi bakalım. Alttaki hız göstergesini kapamayayım şimdi. Çünkü hızla alakalı bir şey yapıyoruz sonuçta. Biraz da retarder show yapalım arkadaşlar. Yani sesini biraz dinleyelim. Ben aslında oyunun başından beridir şey istiyorum. Retarder kolunun gelmesini istiyordum. Şu sağda ne bileyim bir yerde bir sistemle yapılsaydı güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama otomatik var burada. Fren tutmadı lan. Fren tutmadı be. Göre göre adama girdik ya. Göre göre adama girdik ya. Geç kardeşim geç hadi. Kusura bakma ya. Ada 9'da 9 bende, 8'de 8 bende kusuru ya. Şunu beklemeyelim. Burada biraz trafik oluşabiliyor. İşte retarder kolunun gelmesini istiyordum. Çünkü gereksiz yere hız kaybı olduğunu düşünüyordum ama bugün çözeceğim tabii hız kaybı yapıyor mu yapmıyor mu diye. O zamanlar yaptığını düşünüyordum. Şimdi test edeceğiz. Şöyle biraz çıkalım. Oyunda bayağıdır bir güncelleme gelmedi arkadaşlar. Bayağıdır bir bekleniyor güncelleme ama niyeyse ses soluk yok hala. Burada inşallah bir kaza yapmayız. Burada benim meşhur yerim biliyorsunuz artık. <laughs> UmSer TV'nin sıkı takipçileri bilir. Aha yine yaptık. <laughs>
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi bakalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Görüyorsunuz, sesi falan duyuyorsunuz.
Afiyet olsun.
Şu anlık gaza basıyorum. Bir yokuş var özellikle. O yokuşta yapacağım.
Çektim elimi şeyden, gazdan. Şu anlık düşüyor. Düşüyor derken yükselmeye başladı. Yükselme yaptı arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki sadece retarder ses sistemi olarak var ve elinizi gaz pedalından çektiğiniz anda devreye giren bir ses sistemi var sadece. Burada da yapayım. Gördünüz arkadaşlar, elinizi çektiğinizde sistem otomatik olarak ses atıyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ve o ses retarder sesi tabi. Ama herhangi bir gerçek işlevi yok.
Afiyet olsun.
Keşke olsaydı. Böyle bir oyunda o sistemle çok iyi olurdu. Yani çünkü ağır vasıtalarda, otobüslerde, tırlarda vazgeçilmeyecek tek şey. Bence. Burada bir daha yapalım ya. Sesi dinleyin.
Sağdan çıkın.
Lan lan lan. Lan direksiyon kabiliyetini bir an yitirdim arkadaşlar. Hakimiyet bir anda kayboldu sağa sola. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Arkadaşlar videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videonun güzel olduğunu düşündüyseniz, yani düşündürebildiysem bunu size, lütfen like atmayı unutmayın.
Dediğim gibi bir maruzatınız falan olursa kanalla ilgili, oyunlarla ilgili ya da şunu çek şunu çek diyorsanız da belirtin arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize de çok iyi bakmayı da unutmayın arkadaşlar. Özellikle bu zor günlerde.
Varış noktasına ulaştınız.
Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce